Canım Hocam Akademi'ye tekrar hoş geldiniz gençler. Yine bir İnkılap Tarihi dersinde beraberiz. Bugün soru çözeceğiz birazcık. Nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor görüşmeyeli derken dünden beri görüşmüyoruz değil mi? Evet. Kimler var? Fadik burada mı? Lütfen Fadik'i görmek istiyorum. Teşekkür ederim Nuray'cığım. İyiyim. Sizi sormalı. Sizler de iyisiniz. Evet. Fadik burada mı? Merak ediyorum. Taha'cığım merhaba. Evet. Akın merhaba. Merhaba. 07 Fadik değil mi? Antalya. Evet. Teşekkür ediyorum. Ben gayet iyiyim. Sizleri böyle gördüm. Daha iyi oldum diyelim o zaman. Ve sorularımıza başlayalım değil mi? Evet. Var mı başka? Sevde Betül. Emin ol. Aynı duyguları yaşıyoruz. Gerçekten bunu bütün samimiyetimle söyleyebilirim. Evet, bazen baş başa gelse takılıyorduk, ediyorduk, ayrı mesele ama gerçekten bunu bütün samimi duygularımla söyleyebilirim ki gerçekten özledik. Yani ben öğrencilerimizi özledik. Yani bu bir gerçek. Evet. İlk sorumuz cemiyetlerden gelsin o zaman. Bakalım şimdi ne diyor? Burada 3 tane cemiyetimizi vermiş bize. Mavrimira Cemiyeti, Pontus Rum Cemiyeti ve Taşnak ve Hınçak Cemiyeti. Şimdi soruyu şöyle kapattığımda bu üç cemiyet Mavrimira, Pontus Rum ve Hınçak ve Taşnak Cemiyeti. Bu üç cemiyetin özelliği neydi? Ortak özelliği. Bilen var mı? Söyleyebilecek olan var mı? Mavrimira, Pontus Rum ve Taşnak ve Hınçak Cemiyeti. Ortak özelliği bu üç cemiyetin. Evet. Bekliyorum cevaplarınızı. Doğukan. Evet Ömer Kandemir. Çok yaratıcı bir cevap gerçekten cemiyet olması. Tebrik ediyorum. Evet. Zararlı cemiyetler ve şimdi şunu bir hemen açıklığa kavuşturalım. Milli varlığa düşman cemiyetler Türkler tarafından kurulmuş olan cemiyetler olarak geçiyor. Bunlar da azınlıklar tarafından kurulmuş olan zararlı cemiyetlerimiz. Mavri Mira'yı kimler kurmuştu? Yunanlar yani Rumlar. Pontus Rum Cemiyeti'ni de gene Rumlar. Şöyle hatta R diyelim, karıştırmayalım. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'nde kimler kurmuştu? Ermeniler kurmuştu. Bakalım Mavri Mira Cemiyeti diyor ki İzmir ve Doğu Trakya Yunanistan'a bırakmak için Rum Patrikhanesi tarafından İstanbul'da kuruldu diyor. Pontus Rum Cemiyeti'ne baktığımızda ince kalem alayım gene sorun yaşamayalım çizerken.
Doğu Karadeniz'de Pontus Rum Devleti'ni kurmayı hedefleyen bu cemiyet Türkleri bölgeden uzaklaştırmaya çalıştı diyoruz. Pontus Rumları nerede? Doğu Karadeniz'de, unutmuyoruz. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti de Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermeni devleti kurmak amacıyla kurulmuş olan cemiyetlerdir diyoruz. Ve baktığımızda Pontus Rum da bölgedeki Türkleri göçe zorluyor. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti de bölgedeki Türkleri göçe zorluyor. Diyor ki yukarıda azınlıklar tarafından kurulan cemiyetlerle ilgili bazı bilgileri okudunuz diyor. Okuduk. Buna göre diyor hangisi azınlıkların kurduğu cemiyetlerin amaçları arasında yer almaz? Hemen bakalım. <clears throat> Yurdumuzu işgal etmek. Bu amaçlar arasında var mıdır? Elbette ki vardır. Ne diyor? Çünkü yeni devlet kurmak istiyorlar değil mi? Otomatikman biz yurdumuzu işgal etmek istiyorlar diye biliyoruz. Sonra milli göre biliyor değil mi? Evet. Milli mücadeleyi engellemek. Zaten amaçları bu değil mi? Kendi devletlerini kurmak, bizim milli mücadelemizi engelleyerek kendi devletlerini kurmayı amaçlıyorlar. Bunu da söyleyebiliyoruz. Toprak bütünlüğümüzü parçalamak, zaten farklı devletler kurmaları ile bizim toprak bütünlüğümüze göz dikmiş durumdalar. Hemen B şıkkına bakıyoruz. Manda yönetimi altına girmek. Neydi manda yönetimi? Büyük bir devletin güdümü altına, büyük bir devletin kontrolü altına girmekti. Pekala, azınlık cemiyetlerimizin böyle bir amacı var mıydı? Elbette ki yoktu. Bu nedenden dolayı cevabımız B şıkkı. Pekala, size bir soru. Manda yönetimini isteyen cemiyetler hangileriydi? Adana ve çevresinde Kilikyalılar Cemiyeti vardı. Yararlı cemiyet. Mert Tuncel, teşekkür ederim. Seni gördüm, daha iyi oldum burada gerçekten. Teşekkür ediyorum. Evet. Kimdi manda yönetimini isteyen cemiyetler? Manda. Manda. Evet, Fadik. Aferin Fadik. Wilson ve İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Wilson Cemiyeti Amerikan mandasını istiyordu. İngiliz Muhipleri Cemiyeti de İngiliz mandasını istiyordu. Evet. Bu soruyu geçelim artık. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bu arada soruda aklınıza takılan bir yer varsa hemen yazın, cevaplayayım ben buradan. Evet, diğer sorumuza gelelim. Sorumuz biraz karışık gidecek, haberiniz olsun. Bu ta ilk konulardan. Der ki verilen bilgilere verilebilecek en uygun başlığı istiyor bizde buradan.
Evet. Soruyu tamam. Hocam beni yönlendirirsin eğer kağıt konusunda, teşekkür ediyorum. Hemen bakıyoruz.
Biraz aşağı
Tamam. Tanzimat Fermanı ile azınlıkların zaten var olan hakları yasal güvence altına alındı. Şöyle çizersek sıkıntı olmaz diye düşünüyorum kalın kalemle. Evet. Tanzimat Fermanı ile azınlıkların var olan hakları yasal güvence altına alındı. Islahat Fermanı ile azınlıkların hakları Müslümanlarla eşit hale getirildi. Kanuni Esasi'nin ilanı ile Türk tarihinin ilk anayasası hazırlandı. Anayasa hükümleri doğrultusunda Mebusan Meclisi adıyla bir meclis açıldı. Bu mecliste Müslümanların yanında azınlıklar da temsil ediliyordu. Mecliste 69 Müslüman milletvekili ve 46 gayrimüslim milletvekili vardı. Böylece azınlıklar ülke yönetimine katılma imkanı elde ettiler diyor. Ki zaten Kanuni Esasi hangi olayla kabul edilmişti? Meşrutiyetin ilanıyla, yani padişahın yanında bir meclisin varlığıyla Kanuni Esasi yürürlüğe girmişti ve Osmanlı Devleti'nde ilk defa rejim değişikliği yaşanmıştı diyoruz. Evet. 3 verilen bilgiye de baktığımızda hemen şıklarımızı okuyoruz şimdi. Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için ortaya atılan fikir akımları diyor. Bunlar fikir akımı mıydı? Hayır dediğinizi duyuyorum ben buradan. Neydi Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için ortaya atılan fikir akımları? Evet. Şimdi A'lar, B'ler, C'ler, D'ler belli ki sorunuz biraz, kafanız biraz karışmış soruda. Şu an benim sorduğum soruya cevap verin rica ediyorum. Osmanlı'yı kurtarmak için ortaya atılan fikir akımları. Evet, Osmanlıcılık, başka Türkçülük, İslamcılık, başka bir tane daha vardı. Batıcılık. Aferin. Bunlar fikir akımlarımızdı. Burada fikir akımlarından mı bahsediyor? Hayır. O zaman A şıkkını eliyoruz. Hemen C'ye geçelim. Osmanlı yönetimine karşı azınlık ayaklanmalarının nedenleri. Burada ayaklanmalardan bahsediyor mu? Hayır. Bunu da eliyoruz. Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmalarını önlemek için yapılan çalışmalar. Şimdi gelelim. Bu soruda eğer Kanuni Esasi'yi vermeseydi, buna dikkat etmenizi istiyorum. Eğer Kanuni Esasi ile ilgili bilgiyi vermeseydi, tamam, sorumuzun cevabı D şıkkı olabilirdi.
Tamam. Sorumuzun cevabı D şıkkı olabilirdi ama B şıkkının ve D şıkkının aynı anda burada varlığı soruyu hatalı hale getirirdi. Onu da unutmayın sakın. Yani böyle bir şey zaten yapmazlardı. Ama bu gibi sorularda işte en uygun başlık, en kapsamlı yargı. Bu her zaman söylediğimiz şeydir. Verdiğiniz cevap size verilen ön bilginin hepsini kapsamak zorunda. Burada diyorum ki Avrupa devletlerinin iç işlerimize karışmasını önlemek için yapılan çalışmalar sadece Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı'nı içermiş. Ama bizim burada bir de ayrıyeten bize bir de Kanun Esası vermiş. O zaman vereceğimiz cevap Kanun Esası'yı da kapsayacak olan bir cevap olmak zorunda. Bu nedenden dolayı hemen B şıkkına bakalım. Dağılmayı önlemek için Osmanlı'da yapılan çalışmalar. Evet, çünkü bu üç çalışmada azınlıkları durdurup bastırıp, azınlık ayaklanmalarını bastırıp devletin dağılmasını önlemek amacıyla yapılan çalışmalardır. Bu nedenden dolayı cevabımız B şıkkıdır. Bu B ve D'nin arasındaki farkını herkes anladı mı gençler? Çünkü bu gerçekten soru çözerken en çok yanılgıya düştüğünüz nokta. Turancılık ve Türkçülük aynı kavramlar. Evet. Anlamışsınızdır diye umut ediyorum gençler. Dediğim gibi bu ayrıntı, yani bu en kapsamlı yargı, en uygun başlık sizin kafanızı en fazla karıştıracak olan yanılgılar. Öyle söyleyeyim. Evet, gelelim diğer sorumuza. 9 dakikamız var hocam. Tamam. Kafkas cephesinde Kafkasya'yı alıp Orta Asya'ya kadar ilerlemek isteyen Harbiye Nazırı Enver Paşa Türk kuvvetlerine taarruz emrini verdi. Diğer komutanlar mevsimin kış şartlarını ağır, erzak ve cephanenin yetersiz olmasını gerekçe göstererek taarruzun bahar aylarına ertelenmesini istemelerine rağmen Enver Paşa emirlerinde ısrar etti. Bir yandan Ermeni çetelerinin saldırıları, diğer yandan yolların karla kaplı olması nedeniyle askerlere ikmal yapılamadı. Sarıkamış'taki Allahu Ekber dağlarında ilerlemeye çalışan binlerce Türk askeri açlık ve dondurucu soğuk yüzünden şehit düştü. Burada bahsettiği harekat hangisi? Sarıkamış Harekatı. Şimdi hemen paragrafı bir analiz ettiğimizde, tamam. Paragrafı analiz ettiğimizde Enver Paşa ısrarla taarruzun yapılması gerektiğini söylerken bir grup komutan da diyor ki şartlar uygun değil, taarruzu bahar aylarına bırakalım. Yani komutanlar arasında bir fikir ayrılığı söz konusu.
Ve nitekim zaten Enver Paşa'nın emri uygulandığı için de Türk askerleri açlık ve dondurucu soğuk yüzünden şehit düşüyorlar. Evet. Yine hepsini saygıyla anıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakalım. A'yı geçelim. Taarruz harekatı konusunda Osmanlı komutanları görüş birliği içindedir. Az önce ne dedik burada? Enver Paşa taarruz isterken bir grup komutan da taarruzu reddediyor. O zaman burada bir görüş birliği yoktur. B'yi eliyoruz. Osmanlı ordusunun savaşı kaybetmesinde asker sayısının az olması etkili olmuştur. Hayır. Ne diyor? Açlık ve dondurucu soğuk yüzünden askerlerimiz şehit oldu. O yüzden bunu da eliyoruz. Osmanlı ordusu eksiklerini giderip uygun zamanı taarruza geçmiştir. Uygun zamanda mı? Hayır. Eksiklerimiz giderildi mi? Hayır. Bu nedenden dolayı D'yi de eliyoruz. A şıkkına baktığımızda zaten ne diyor? Taarruz harekatımız başarısızla sonuçlanmıştır. Askerlerimizin şehit düşmesiyle sonuçlanıyor. Bu nedenden dolayı cevabımız A şıkkı oluyor. Harbiye Nazırı. Harbiye, şimdi harp savaş demektir gençler. Tamam. Harbiye'de, Harbiye Nazırlığı da savaş komutanlığı. Yani aslında birebir anlamı savaş komutanlığı değil ama günümüzdeki genelkurmay başkanı gibi düşünün. Yani birebir kelimenin tam birebir karşılığı değil. Yani savaş komutanlığı olarak Türkçe'ye çevirebiliriz ama bugünkü genelkurmay başkanlığı gibi düşünün. Tamam mı? Evet. Oktay, neyi anlamadın? Yani burayla ilgili bir şey mi anlamadın? Anlamadığın kısmı yazarsan tekrar döneceğim ben sana. Kaan'cığım teşekkür ederim, iyiyim. <laughs> Sen de umarım iyisindir. Evet, gelelim diğer sorumuza. İzmir'in işgaliyle ilgili bir soru. Evet. İzmir'in işgali, işgallerin geçici olmayacağını göstermiş ve milli mücadele açısından bir dönüm noktası olmuştur. İşgallerin kalıcı olacağının ve artacağının anlaşılması üzerine müdafaa-i hukuk cemiyetlerinin gayretiyle askeri direniş güçleri oluşturuldu. Kuvayi Milliye adı verilen bu birlikleri daha ziyade terhis edilen Osmanlı ordusunun subay kadroları yönetiyordu.
Terhis edilen askerlerin de yer aldığı bu birliklere eli silah tutan kadın, erkek, bütün vatanseverler katılabiliyordu. Büyük çoğunluğunu sivil halkın oluşturduğu bu birliklerin ihtiyaçları da yine halk tarafından karşılanıyordu. Kuvayi Milliye Birlikleri düzenli ordu kurulana kadar işgalci devletlere karşı mücadele ettiler. Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra meclise karşı çıkarılan isyanların bastırılmasında görev aldılar. Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra Kuvayi Milliye Birliklerini birleştirerek düzenli orduya dönüştürüldü. Şimdi sorunun başına İzmir işgali deyince bir anda İzmir işgali ile ilgili bir soru ama bu Kuvayi Milliye ile ilgili bir soru. Çok pardon diyorum. Evet, Kuvayi Milliye'nin kurulma sürecinden, içeriğinden, yaptıkları faaliyetlerden bahsetmiş olan bir metinden bahsediyoruz şu an. Buna göre diyor, Kuvayi Milliye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ben şöyle oynatıyorum zaten kağıdı. Tamam. Evet. Şimdi A şıkkını geçiyoruz gene. B'den başlayalım. Milli mücadelenin teşkilatlanmasına katkı sağlamıştır. Şimdi baktığınız zaman burada düzenli ordu kurulana kadar işgalci devletlere karşı mücadele etmişlerdir diyor, değil mi? Düzenli birlikte bir teşkilatlanma, düzenli birliğin kurulması aşaması bir teşkilatlanma değil midir? Teşkilatlanmadır. Biz o zaman hemen B şıkkını evet söylenebilir diyebiliriz. C şıkkına baktığımızda Türk milletinin düşmana karşı mücadele azmini güçlendirmiştir. Şimdi zaten Kuvayi Milliye'nin kuruluşunda zaten milli birlik ve beraberlik duygusu var, bağımsızlık duygusu var ve halk içerisinden çıktığı için de otomatikman ne oluyor? Mücadele azmini güçlendiren bir topluluk haline geliyor. Tamam mı? Türk halkının vatanseverlik ve milliyetçilik duygusu sonucu kurulmuştur. Şimdi soruyorum size. Yani vatanını sevmeyen bir insan ortada bir ordu yokken kendi kendine vatanını kurtarmak için ortaya atar mı kendini? Elbette ki atmaz, değil mi? Otomatikman biz vatanseverlik duygusu, milliyetçilik duygusu Kuvayi Milliye'nin kurulmasının temelinde vardır diyebiliyoruz. Tamam mı? Şimdi C diyenlere, C veya A diyenlere, A, B, C tabii ki yani zaten %25 bir hakkımız var değil mi her şık için? Evet, hemen bakıyoruz A şıkkına. Anadolu'yu düşman işgalinden kurtarmıştır. Ben de şimdi size soruyorum. Anadolu'yu düşman işgalinden kurtaran en son, yani milli mücadeleyi en son bitiren birlik hangi birlikti? Soruyorum size.
Evet. En son Yunan ordusunu Cumburlop Ege'den denize döken ordu kimdi? Bir tek onlar kalmıştı çünkü düzenli ordu değil mi? Gençler. Evet, Batı cephesinde biz ilk etapta Kuvayi Milliye ile başlıyoruz. Ama asıl mücadele düzenli birliklerle sağlanıyor. Yani en son Yunan ordusunun Anadolu'dan çekilmesi düzenli birlik. Tamam. Kuvayi Milliye düşmanı oyalıyor sadece. Yani düzenli ordu kurulana kadar TBMM'ye zaman kazandırıyor. Ön tarafta düşmanı oyalayarak. Bu nedenden dolayı cevabımız A şıkkıdır diyoruz biz. Evet gençler. <clears throat> Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok. Evet. Gençler, bir soruluk daha vaktimiz yok çünkü sorularımız uzun. Tamam, burada bırakalım bugün diye düşünüyorum ben. Evet. Biri vardı sanırım, Turancılık, yayılmacılık mıdır diye soran biri vardı. Ona takıldım. Şimdi şöyle bir olay var. Yayılmacılık dediğimiz olay bizim eşittir sömürgecilik zaten. Tamam. Ve sömürgecilikte yani büyük devletler küçük devletlerin topraklarına el koyarlar. Yani öyle bir fark vardır arada. Ama Turancılıkta biz Türkleri bir bayrak altında toplamaya amaçlıyoruz. Yani burada bir yayılmacılık söz konusu değil. Zaten Türklerin mevcut oldukları yerlerde Türkler oldukları yerde olacaklar. Ancak bir Türk birliği sağlanacak. Yani beraber hareket etme olayı. Tamam? Yani tutup da yeni bir devlet kurmayacağız gidip başka topraklarda. Mevcut Türklerle birlik içerisinde hareket edeceğiz. Turancılığın mantığı budur. Türkçülüğün mantığı budur. O yüzden yayılmacılık çok diyemiyoruz. Ki bir de şöyle bir şey vardır ki zaten hiçbir Türk devletinde, yani ta tutun işte Hunlardan tutun Türkiye Cumhuriyeti'ne dahil yayılmacı politika izlememiştir. Bizde fetih politikası vardır gençler. Tamam. Evet. Bugünlük bu kadar diyorum. Tamam. Dediğim gibi yani çünkü sorular uzun olduğu için 1-2 dakikaya sığacak sorular değil. Gördünüz zaten. Dedik anlatarak zaten gidiyoruz sorulardan. Yarın tekrar sorularımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıcakla kalın.